AFŞİN Belediye'mizle birlikte imzalayacağımız temel eğitim ve ortaöğretim kurumlarındaki öğrencilerimize yönelik müze eğitimi protokol imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Biz AFŞİN ilçemizde yaklaşık 20 bin öğrencimizin eğitim öğretiminden mesul bir kurumuz. Tabii eğitim öğretim deyince aklımıza sadece akademik başarının artırılması gelmiyor. Biz her alanda eğitimi önemsiyoruz. Eğitimi çeşitlendirmenin gerekliliğini de her platformda, her fırsatta vurguluyoruz. Müze eğitimi de bizim bu çeşitlilik içerisinde düşündüğümüz belki de en önemli alanlardan birisi. Çünkü biz yıllarca televizyonlardan, basından Anadolu'nun değişik yerlerindeki tarihi değerlerin, kıymet arz eden objelerin yurt dışındaki birçok ünlü müzelerde sergilendiğini, bu toprakların ürünleri olan bu mahsullerin bugün görülebilmek için ancak yurt dışına gitmemiz gerektiğini duyduk, okuduk ve gördük. Tabii vakti zamanında konuyla ilgili bir kültür ve bilinç eksikliği bu ürünlerimizin yıllar içerisinde dışarıya kaçırılmasında veya götürülmesinde etken olmuş. Biz hiç değilse bundan sonraki yıllarda benzer sorunlarla karşılaşmamak adına öğrencilerimizin daha şimdiden bu olgunluğa, bu kültür ve bilinç seviyesine ulaşmasını hedefliyoruz. Bu vesileyle ben bize bu konuda desteğini esirgemeyen ve canı gönülden günlerdir ilçemizde bulunan İl Müze Müdürümüz Sayın Safinaz Acıpayam Hanımefendi'ye ve bu süreç boyunca yine her türlü ihtiyacımızı karşılayarak İl Müze Müdürlüğümüzü ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nün projenin paydaşı olan Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Güven Beyefendi'ye huzurlarınızda çok teşekkür ediyor. Bu eğitimlerin tüm öğrencilerimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.